Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela, yani yaşamının dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak.
Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece. Öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğin ile bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde.
Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklarına falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yanı ağır bastığında.
Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmama ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini.
Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Daha orada, ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun yere kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu.
Diyelim ki hapisteyiz, yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla, yani duvarın ardındaki dışarıyla.
Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Kanser bize ölümü en çok düşündüren hastalıklardan biridir. Ama gerçeklerle yüzleşebilirsek yaşamın tadını doyasıya almamızı da yine o hatırlatır.
Çünkü yaşamak şakaya gelmez.